Oto Etiket'e hoş geldiniz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Yeni içerikler için abone olmayı unutmayın. 2008 Allure 1.2 PureTech 130 beygir EAT8 2 milyon 1500 Türk Lirası. 2008 GT 1.2 PureTech 130 beygir EAT8 2 milyon 213 bin Türk Lirası. Peugeot yeni 3008 Allure 1.2 Hybrid 145 beygir DCS 6 2 milyon 493 bin 500 Türk Lirası. Peugeot yeni 3008 GT 1.2 Hybrid 145 beygir DCS 6 2 milyon 909 bin Türk Lirası. 408 Allure 1.2 PureTech 130 beygir EAT8 2 milyon 49 bin Türk Lirası. 408 GT 1.2 PureTech 130 beygir EAT8 2 milyon 516 bin 500 Türk Lirası. Peugeot yeni 5008 Allure 1.2 Hybrid 145 beygir EDCS 6 2 milyon 936 bin 500 Türk Lirası. Peugeot yeni 5008 GT 1.2 Hybrid 145 beygir EDCS 6 3 milyon 131 bin 500 Türk Lirası. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni içeriklerle buradayım. Desteğiniz benim için çok değerli. Bir tıkla abone olun, birlikte büyüyelim.